Çok kısa bir konuşma oldu. Bu kadarını ummuyordun değil mi? Şimdi git de aynaya bir bak. Bu yüzündeki ifadeyi iyi ezberle. Çünkü bundan sonra Murat'ın sana hissettirebileceği tek duygu bu. Adına ne dersen de. Hani onun bir sevgilisi varmış ya. Güya onunla ayrılmışlar. Seninle barışmak istediğini söyledi. Hata yapmış. <laughs> O kadar rahat söyledi ki bunu.
Murat'ım,
Abi. Hayırdır bu saatte?
iyi bu saatte. Huzurlu, sessiz.
Huzurlu. Ne güzel.
Sen dolanıyorsun yine dertli dertli. Mesele ne?
Ne olabilir abi? Kaç tane mesele var ki?
Meselenin adı aynı diyorsun yani.
Aynı abi. Nazlı.
Kuzum, kaldır bakayım başını. Yıkılma hemen öyle.
Her şey bitti abla. Ben Murat'ı kaybettim. Nasıl yaptım ben böyle bir şeyi? Onun sevgisinden nasıl şüphe ettim ben?
Sen bir şey yapmadın kuzum. Asude Hanım yapmış işte yapacağını. Bak ne oyunlar oynamış. Senin suçun değil.
Ben yine de ondan şüphe etmemeliydim.
Tamam tamam, kendini yıpratma artık. Bak sen anlatınca Murat Bey, Murat Bey anlayacak, görürsün.
Anlatmak mı?
Hı?
Abla nasıl anlatacağım? Bırak beni dinlemeyi, görmek bile istemiyor ki.
Abartma Nazlı.
Abartması abla. Görsen sen de anlardın. Nefret ediyor benden.
Nefret etmez yavrum. Kızgındır. Öyle kolay mı? İnsanın sevdiği insandan birdenbire vazgeçmesi. Hı?
Sevgi öyle bir şey değil yavrum. Hem sen kendin demedin mi? Murat Bey Cemre Hanım'ı sevdiğini zannederken bile ben onu sevdim demedin mi kuzum?
Ben gördüm abla. Murat'ın gözlerinde gördüm. Ben kaybettim onu.
Ben bu kadarını beklemezdim dedikçe o hep daha kötüsünü yaptı abi. Hatta öyle ki artık birine güvenmek çok zor.
Olur mu öyle şey? Güvenmeden olur mu?
Güvenince ne oluyor abi? Hı? Her şey ortada. Karşıma çıkıp söylemeye çalıştığı şeye baksana.
Dinlememişsin ki ama Murat'ım, konuşturmamışsın.
Tabii ki dinlemem abi. Ya hiçbir şey olmamış gibi benimle yeniden başa dönmeye çalışıyor. Bunu mu dinleyeceğim?
Bilmiyorsun ki ama. Belki başka bir şey anlatacaktı. Müsaade etseydin keşke.
Etmem abi. Hiçbir şey duymak istemiyorum ondan. Ya karşıma çıkabilmesi bile gözümden düşürdü Nazlı'yı. Dinlesem bu evde ikimiz birlikte yaşamaya devam edemeyiz belki daha.